Damadın dediği gibi ekonomimizin Nisan'ın Mart'tan, Kasım'ın Ekim'inden daha iyi olduğunu zannettikleri bu dönemde cevap verirsiniz. Konuşmamı bitireyim. Lütfen müsaade edin.
Arkadaşlar bakın, bağırarak bağırarak hiçbir yere varamayız. Bir müsaade edin, bir yerinize oturur musunuz? Bir yerinize oturur musunuz? Bir yerinize oturur musunuz bak? Bak bir yerinize oturursanız biraz daha bağırın.
Değerli
Biraz daha bağırın.
meclis üyesi.
Bekliyorum susmanızı. Tamam. Şimdi müsaade edin. Müsaade edin. Bakın içeride grup başkan vekillerinin katıldığı toplantıda grup başkan vekiliniz burada. Saat sınırlaması ile ilgili müsaade edin ama bir cümleyi bir dinleyin. Bir cümleyi dinleyin. Müsaade edin ya. Bir cümleyi bitireyim. Saat sınırlaması konusunda sınırlamaya gerek yoktur kararı verilmiştir. Bir. Ya bir müsaade eder misiniz arkadaş? Niye bağırıyorsun? Ya niye bağırarak konuşuyorsun? Bir sakin ol ya. İki. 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 Kim dedi onu, sen ne bağırıyorsun? Ben anlamadım. Biri dedi, kim dedi onu? Ben bağırmıyorum. Ben meclis başkanıyım. Bir haddini bil, sakin ol. Elini de indir, sakin ol. Haddini bil. Haddini bil. İki. Haddini bildiririm sana, haddini bil. Sakin ol. Elini indir, elini indir. Sayın Grup Başkan Vekili, terbiye sınırlarını aşan üyeni uyar. Ben uyarmayı bilirim. Uyar lütfen. Grup Başkan Vekili, Grup Başkan Vekili, Grup Başkan Vekili arkadaşlar konu sınırlamasını da kabul etmedi. Saat sınırlamasını da kabul etmedi. Ben de buna uyum sağlıyorum. Eleştiriniz var ise grubunuzda konuşursunuz. Grup başkan vekilleriniz getirir. Ona göre uyarı yaparız veya düzeltiriz. Arkadaşımızın size göre hakaret ettiği konusu var ise birazdan grup başkan vekili zaten konuşma alacak. Hakaret ettiği bir husus varsa cevap verir. Sakin olun. Bağırarak cevap verme hususunda hiçbir yetkiniz yok. Anlamlı da değil. Kimse sizi duymuyor. Devam ediniz Sayın Grup Başkanı.
Teşekkür ederim başkanım. Değerli meclis üyeleri, bu konuştuğumuz konular grupta bizi ziyarete gelen vatandaşın dertleri. Biz bunları buradan dillendirmeyeceksek ne işimiz var bu mecliste? Hayır. Toparlıyorum. Bitmek üzere konuşmam.
İbrahim Bey, siz konuşmanızı bitirin, cevap vermeyin lütfen.
Sabırla, sabırla dinlemenizi. Peki. Damadın dediği gibi ekonomimizin, damat adam
İbrahim Bey, konunun özüne dönerek toparlayın lütfen.
Ekonomimizin Nisan'ın Mart'tan, Kasım'ın Ekim'in daha iyi olduğunu zannettikleri bu dönemde 20 milyon icra davası, 4 milyon vatandaşımıza yapılan hacizle hakikaten rekor üzerine rekor kırmaktadır. Özellikle de varlık şirketlerinin insanımız üzerindeki yoğun baskısı tüm aile bireylerine kadar ulaşıp tacizkar tutumları, iktidarın da varlık şirketlerinin bu tavrına ses çıkarmaması milyonlarca insanımızı canından bezdirir duruma getirmiştir. Geçim sıkıntısından Fatih'te 4 kardeş, Antalya'da yine 4 kişilik ailenin canına kıyması inşallah son olur. Önümüz kış. Doğalgaza ve elektriğe son 2 yılda gelen ortalama %70'lik zam, evini, çoluğunu çocuğunu ısıtamayacak insanlar için kara kara düşündürmeye başlamıştır. Çocuğunu kışın ısıtamamış bir babanın onuru, gevrek gevrek gülerek yapılmış yumurta hesabından daha evladır. İtibarlı devlet nasıl olur bilir misiniz? İtibarlı devlet, kapısındaki zırhlı Mercedeslerine oturanların koltuklarını nasıl ısıttığı değil, çocuklarını ısıtamadığı için intihar eden anaların olmadığı devlettir. İtibarlı devlet, şatafatlı sofralarda ejder meyveli smoothie içenlerin olduğu değil, çocuklarına süt alamadı diye intihar eden babaların olmadığı devlettir. İtibarlı devlet, devleti orada yönetenler daha rahat, rahat otursun diye şehit olan vatan evlatlarını, analarını mahkeme salonlarında süründürmeyen devlettir. Neyse, laf çok da beni dinleme nezaketinde bulunan ekran başında halkımız ve tüm meclis üyelerimize İYİ Parti grubum adına saygı ve sevgiyle selamlarım.
Evet. AK Parti Grup Başkan Vekili buyurun lütfen. Hayır, cevapsa bakın biz şu anda lütfen grup başkan vekillerimiz konuşmalarını bitirsinler ondan sonra buyurun. Belki sizin aklınıza geleni o söyleyecektir lütfen. Buyurun. Arkadaşım bakın çok ayıp sözler kullanıyorsunuz. Bakın oradan CHP'nin tetikçisi bilmem ne hiç yakışmıyor. Hiç yakışmıyor. Grup başkan vekilinize saygısızlık yapıyorsunuz. Bakın şu anda grup başkan vekiliniz orada söz alıyor ve siz ona saygısızlık yapıyorsunuz. Yani sanki sizi temsil edecek cümleler kuramayacakmış gibi davranıyorsunuz. Grup başkan vekilinize söz hakkını bırakın. Grup başkan vekili tecrübesiyle gereken cümleleri kuracaktır. Buyurun Sayın Grup Başkan Vekili.
Sayın Başkan, saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarım, Öncelikle Kasım ayı meclis toplantımızın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan temenni ediyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Kasım ayı alemlere rahmet olarak gelen ve her birimizin ümmeti olmakla onur duyduğumuz Hazreti Peygamber'in de doğum ayıdır. Hazreti Peygamber'in doğum ayı yani Mevlid Kandilini bütün halkımızın tebrik ediyor. Alemi İslam'ın Mevlid Kandilini tebrik ediyor. Bu doğumun insanlığa dün geldiği gibi hayır ve bereket getirdiği gibi bugün de hayır ve bereket getirmesini temenni ediyorum. Kasım ayında 24 Kasım Öğretmenler Günü var. Öğretmenler bizim hayatımızda çok önemli yeri olan, belki de hayata başladığımızda her birimizin rol modeli olan bizim için örnek insanlardır. 24 Kasım Öğretmenler Günü münasebetiyle bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutlarken, öğretmenlerimizin bize öğretmiş olduğu edep ve ahlakın da her birimize rehber olmasını temenni ediyorum. Bu vesileyle geçtiğimiz gün seneyi devriyesini yaşadığımız Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefat yıl dönümü münasebetiyle rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum. Bir başka şey ise bugün Cumhurbaşkanımız tarafından ilan edilen Milli Ağaçlandırma Günü. Bugün Türkiye'nin her bir tarafına 11 milyon civarında fidan diktik. Ayrıca bugün bu meclisin huzurunda bir üzücü olayı da telin etmek istiyorum. Geçtiğimiz gün Esenyurt Belediye Meclisi'nde AK Partili meclis üyesi arkadaşlarım saldırıya uğradılar. Çok çirkin saldırıda kimin kastı varsa, kimin organizasyonu varsa şiddetle telin ediyor, şiddetle kınıyorum. Ve meclis üyesi arkadaşlarıma da geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarım, saygıdeğer başkan ve aziz İstanbullular. Burası İstanbul'un en yüksek ya da hiyerarşide en yukarıda olan karar organı. Biz de İstanbul gibi tarihin her aşamasında hafızası olan ve 10 bin yıllık insani tarihi olan Orta Çağ'dan bugüne kadar insanlık tarihinde şehir dediğinizde her bir aşaması kayda düşmüş bir kentin Bir kenti yönetmenin, bir kentin karar organında olmanın onurunu ve sorumluluğunu yaşıyoruz. Bu onurunu ve sorumluluğunu yaşadığımız kent ve bu kenti yönetmek de hepimiz çok iyi biliyoruz ki ciddiyet ister, fedakarlık ister, bilgi ister, tecrübe ister ve heyecan ister. Bu kadar önemli bir kenti yönetirken biz hangi sorumluluklar içerisinde ya da hangi ciddiyet içerisinde kenti yönetimimize şöyle bir bakmamız gerekir. Maalesef ve maalesef geçtiğimiz ay yaşadığımız ya da geçtiğimiz günlerde yaşadığımız iki tane temel olay bu şehri bugün yönetenler konusunda hem sorumluluk anlamında hem de ciddiyet anlamında bir sorunun olduğunu ortaya koydu. O açıdan önce sözlerime bu iki temel meseleyle ilgili İstanbul halkının doğru bilgilendirilmesi, İstanbul halkının hafızasında meselelerin doğru yer etmesi için iki temel konuda bilgileri sizlerle paylaşmak isterim. Bunlardan bir tanesi gerçekten bir sabah kalktığımızda bütün İstanbul'un outdoorlarında büyük bir yalan ve iftirayla karşılaştık. Ve gerçekten şöyle bir baktığımda bir kenti yöneten, bir kentin geleceğini kurgulayan bir yönetim 5 yıllık serüvenini ortaya koyarken ilk başladığı cümle yalan ve iftira olmamalı diye düşündüm. Arkadaşlar bana telefon ettiğinde ya yanlışınız vardır dedim ama sonra araziye inip baktığımızdaki maalesef bu yalan dolu iftira kampanyasının başladığını gördüm. Neymiş? Halka imara değil halka açıyormuşuz. Neyi imara açıyorsunuz?